Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Temmuz ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, fincanımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen cemi cümleniz iyi ki varsınız. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet, Oğlak Burcu hanımları ve beyleri Temmuz ayı içerisinde böyle bir ortaklığı feshedip etmeme konusunda kararsızlığınız olacak. Böyle evet bir işe başladım diyorsunuz. Acaba benim için hayır getirir mi, hayır getirmez mi? Şu an için pek fazla bir şey anlamamış gibisiniz. Yeni bir iş, yeni bir ortaklık, yeni bir anlaşma, böyle ticari faaliyetlerde bulunduğunuz görülmekte ama henüz kazançlar, giderler ve gelirler birbirine karışmış durumda. Ee, ama sabredeceksiniz. Sabrınızın karşılığında mükafatını da alacaksınız. Resmen bir küheylan görünüyor burada arkadaşlar. Çok fazla azmettiğiniz bir konuda e, böyle olduracaksınız ya. Etrafınız tarafından da bir şaşkınlık olacak. Aranızdan biriniz öyle bir başarı yakalayacaksınız ki herkes size gıptayla bakacak diyebilirim. Temmuz ayı sizlere büyük başarılar getirecek. Bir ara e, vazgeçer gibi, vazcayar gibi olacaksınız ama sonrasında yeniden işinize sarılacak gibisiniz. Şok geçireceğiniz de bir durum olacak ya. Böyle bir olaya mı tanık olacaksınız, bir şey olacaksınız. Resmen şok geçirecek gibi görünüyorsunuz. Şok edici olaylara da e, böyle dikkatli olmanızda fayda var. Kısa saçlı, küt saçlı bir kişiyle bir tanışmanız, bir arkadaşlığınız olabilir. Yeni başlangıçlar, yeni arkadaşlıklar görünüyor. Eski bir dostunuz ile bir mekanda karşılaşacaksınız. Uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle bayağı bir dertleşmeniz, sarılmanız, böyle zaman geçirmeniz olacak. Numaranızı mı kaybetti ya da siz mi onun numarasını kaybettiniz? Böyle sevileceğiniz, mutluluk verici karşılaşmalar olacak diyebilirim oğlaklar. Size sıkıntı vermeye çalışan kim? Böyle isminde sanki hem İ harfi hem L harfi olan bir kişi size bayağı bir sıkıntı vermeye çalışıyor. Beşli bir vadede bu sıkıntıyı atacaksınız üzerinizden. Beş gün, beş hafta içerisinde bu kişinin size verdiği sıkıntıyı üzerinizden atacaksınız. Hak etmediğiniz bir konuda Böyle değişik muamelelerde mi bulundu biri size? Çok kızıyorsunuz o kişiye. Ben bunu hak etmemiştim diyorsunuz. O kadar emek verdim. O kadar zaman harcadım. Ya da e, yani bilemiyorum, birine karşı bir sisteminiz var. Bu muydu? Emeklerimin karşılığı bu muydu diyorsunuz. İşiniz ile alakalı ufak bir e, konuda böyle nasıl diyeyim bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Maliye olabilir, bakanlık olabilir. Böyle birisinin hatası yüzünden sanki bir ödemekle e, mükellef olacağınız bir durum var. Yani kendi işini kendin gör diyeceksiniz. Çok fazla mütevazi olduğunuz kişi kim? Bu elemanınız olabilir, yeni aldığınız bir çalışan olabilir. O kadar bu kişiye mütevazi davranıyorsunuz ki, ya da siz yönetici, müdür olabilirsiniz. O alt, hani birazcık daha alt seviyede olabilir. Siz tevazu gösterdikçe o kişiye, o kişideki rahatlık beyde yok diyelim. Yani hakikaten bayağı bir rahatlık enerjisinde olan bir kişi görünüyor. Bu kişiye karşı artık diğer yüzünüzü gösterme zamanı gelmiş gibi. Birazcık daha çok fazla yüz verdim diyorsunuz. doksan sekizini alacak gibisiniz. En kötü ihtimalle hani ikilisini artık ne yapayım diyorsunuz yani. Böyle sizler belki başarılı olacağına güvendiğiniz için aldınız yanınıza ya da kefil mi oldunuz, vekil mi oldunuz, <laughs> ne yaptınız? Hani işte bu kişi şöyle şöyledir, böyle böyledir, kesin bu işi yapar eder diye ama çok felaket rahat birisi işinin, yani aslında işin ehli ama yapmıyor gibi ya. Böyle bir yerde oturmuş sizi bekleyen de bir kişi var. Gelmenizi bekliyor gibi. Temmuz ayında çok fazla kişi tarafından çağrılabilirsiniz. Davetleriniz var, kuş ağzından haberler var. Böyle size durmadan birilerini bulan, şununla tanış, bununla tanış, şununla evlen, bununla evlen diyen birileri olabilir. Bunlara karşı felaket bir kızıyor olarak gördüm sizleri. Böyle bir belge mi alıyorsunuz? Kurs ile alakalı bir şey olabilir. Ya da yeni başladığınız böyle bir iş ile ilgili de olabilir. Bir yerden bir belge alıyor gibisiniz. Birine bir sürpriz yapacak gibisiniz oğlaklar. Tatlı bir telaşeniz var. Yani gelmeyeceğim deyip gidecek misiniz? Ya da sizi bir yere davet etti. Ya şöyle böyle gelemem gibi gibi konuştunuz. Sürpriz mi yapacaksınız bilmiyorum ama böyle birisini bir sevindirik yapacak gibi gördüm sizleri.
Böyle işleri açılana kadar sizin yakınınızdan ayrılmayan ama işleri açıldıktan sonra sizi tanımayan kim? Kim bu canlar? Harbiden ama harbiden böyle işleri açıldıktan sonra bu kişi sizi tanımaz olmuş. En ufak bir konuda hemen e, böyle arayı açmış gibi. Şöyle tıklayayım. Bakalım tabağınızda neler var hanımlar, beyler. Böyle rahatsızlıklar, hastalıklar peşinizi bırakmıyor olabilir. Özellikle babanız ile alakalı bir sıkıntı mı var, bir rahatsızlık mı var? Bunun peşinde olabilirsiniz. Böyle kalp ile alakalı. Sanki böyle, bilemiyorum, eli kalbinde çıkmış gibi. Baba figüründe de olabilir, abi figüründe de olabilir. Böyle bir sıkıntı içerisinde gibi gördüm sizleri. Evet oğlaklar, borç alacak ilişikliği olduğunuz bir kişi var. Çok kızıyorsunuz. Ben yani o kişi istemeden belki yardım ettiniz. Sanki vadeyi bayağı bir geçirmiş durumda. Sizin de sıkışıklığınız var. Yani ben de o kadar eli bol biri değilim diyorsunuz. İhtiyacınız olduğu bir anda görememiş gibisiniz. Karşı taraftaki o, yani hoşgörü demeyeyim de ilgiyi mi desem bilemedim. Böyle yetişkin bir kızınız mı var bilmiyorum ama kız çocuğunuz ile alakalı. Kan bağınız yok. Dünürler de olabilir. Böyle çok fazla sorun, çok fazla sıkıntı yaşıyor gibisiniz. İncir çekirdeğini doldurmayan konular ile böyle beyniniz bulanmış gibi. Sadece siz değil, her iki tarafta boş boşuna çıkan tartışmalar, anlaşmazlıklar görünüyor. Güzel bir ağacınız var arkadaşlar. Hayatınızda bir takım değişimler, değişiklikler olacak diyebilirim. Güzelliğe doğru iyi yönlü değişimler var. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Temmuz ayı içerisinde sizleri neler bekliyor dediğimde. Ya böyle sizinle şu işi yapalım, bu işi <clears throat> bu işi yapalım, şöyle kar olacak, böyle kar olacak, şöyle yürüyüp gideceğiz, böyle yürüyüp gideceğiz diyen bir kişi e, olmuş ya da olacak diyelim. E, biraz endişeleriniz var. Sanki e, çok fazla kar marjı olmayacak gibi bir hissiyata kapılmış gördüm sizleri.
Hemen olmayacak. Hani hemen şakkadanak büyük kazançlar sağlamayacaksınız ama büyük kazançlara doğru gidecek her türlü yolda başarı göstereceksiniz. Etrafınızdan şöyle bir size karşı gıptayla bakan kişileri gördükçe de mutlu olacaksınız diyeyim oğlaklar. Baht açıklığınız, şans açıklığınız evet var. Aşk hayatınız ile alakalı size yalan söyleyen bir kişi görünüyor gibi. Kendi yalanlarına bakmayıp bir de yani kendi yalanlarını şöyle bir kapatıp size laf eden bir kişiliğe sahip gibi. Buna karşı da çok kızıyorsunuz. Resmen böyle bileniyorsunuz. Yani ben de bir insanım, daha benim de burama kadar geldi diyor gibisiniz. Ben de artık açacağım ağzımı yumacağım gözümü diyor gibi bazılarınız. Hasat zamanı yaklaşıyor oğlaklar. Evet, şu an birazcık maddi sıkıntılarınız, maddi sorunlarınız olsa da hayal ettiğiniz gibi gitmese de e, gene de kazançlarınız güzel olacak diyebilirim. Bunun için çok çalışacaksınız ama o kadar çok çalışacaksınız ki çalışmalarınızın, emeklerinizin karşılığını alacaksınız gibi görünmekte. Bazı oğlak burçlarına Temmuz ayında kalbini, gönlünü fethedecek, sizi sizden alacak, ebedi mutluluğa taşıyacak biriyle tanışma olasılıkları görülmekte. Yani sonsuz bir aşktan da bahsedebiliriz. Halihazırda ilişkiniz olduğu kişinin eğer ki o yalanını affedebiliyor iseniz onunla da sanki böyle e, güzel, ciddi, önemli bir yolda ilerleyecek gibi gördüm sizleri. Geçmişten bir dönüş olacak bakın. Geçmişte bıraktığınız birinden de bir dönüş olacak gibi görünmekte. Evet sevgili oğlaklar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.